Fatsa Mevsimlik Tarım İşçileri, METİP alanında bulunan göçer ve yarı göçer fındık işçilerinin çocukları Fatsa Belediyesi organizesinde düzenlenen uçurtma şenliği ile unutamayacakları bir gün yaşadılar. METİP alanındaki eğitimlerine ara vererek araçlarla Fatsa Belediyesi Uzunkum plajına getirilen çocuklar burada düzenlenen uçurtma şenliği ile eğlenceli bir gün yaşadılar. Çocuklar için düzenlenen uçurtma şenliğine Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar da katıldı. Başkan Kibar çocuklarla birlikte uçurtma uçurttu.
Ailem fındık bahçesinde, ben burada uçurtma şeyle çok eğleniyorum.
Biz bugün çok eğlendik. Uçurtma uçurduk, dondurma yedik. Burada öğretmenler bizi pikniğe getirdi. Çok eğlendik. Deniz şeyine.
Bugün çok eğlendik. Öğretmenlerimiz bizi barajın yanına getirdik. Dondurma yedik. Uçurma şenliğe geldik. Teşekkür ederiz Fatsa Belediyesi'ne.
Biz bugün çok eğlendik. Deniz kenarına geldik. Burada öğretmenler bizi çok eğlendiler. Biz uçurtmalar uçurduk.
Öğretmenler bizi buraya denize girmek getirdiler. Uçurtma uçurduk, dondurma yedik. Çok mutluyuz. Bu etkinlik olmasaydı bahçede olacak. İyi ki varsınız belediye başkanı.
Bugün burada çocuklar uçurtma şenliği yaptırdık. Sosyal kültürel anlamda faaliyetler de yapıyoruz. Sadece akademik anlamda değil. Çocuklarımızın eğitimi kaybına yönelik destekler amacıyla sahadayız, çalışıyoruz. Akademik olarak, sosyal ve kültürel olarak destekliyoruz. Kurumlarımızın da desteğiyle bu şekilde etkinliklerle çocukların buradaki zamanlarını dolduruyoruz. Fındık tarımı süresince alandalar ve alanda oldukları sürece biz de onların hem eğitim hem de sosyal kültürel faaliyetlerine katkı yapıyoruz. Biz kurumlarımıza da bu konuda bize yaptıkları yardımlar dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Burada bugün uçurtma şenliği yaptık. Fatsa Metip alanında mevsimlik tarım işçi projesi alanında göçer ve yarı göçer ailelerin çocuklarının eğitim kaybına yönelik çalışmalar yapıyoruz bir proje kapsamında. Projemiz ilkokul ve ortaokul çağında olan çocukların fındık bahçesine gitmeyip sahada verilen eğitimlerden yararlanması. Bu kapsamda sadece akademik eğitim değil, kurumlarımızın da katkılarıyla sosyal ve kültürel etkinlikleri yapıyoruz. Bugün buradaydık. Daha önce Gençlik ve Spor Merkezi'nin alanlarındaydık. Kurumlarımızın desteğiyle işte üniversite gezisindeydik. Hem sosyal kültürel aktiviteler yapıyoruz hem de eğitim etkinlikleri çocuklarımızı destekliyoruz.
Bugün burada ne gibi etkinlikler yaptınız? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bugün burada uçurtma şenliği yaptık. Projemizden ve Fatsa Belediye'mizden katkılarıyla uçurtmalarımızı alanlarımıza getirdik. Belediye başkanımızın da katılımıyla burada çocuklarımızla birlikte uçurtmalarımızı uçurarak onların yüzlerinde sadece bir gülümseme, bir tebessüm bırakmayı istedik. Zor şartlarda yaşıyorlar.
Bu şartlarda yaşayan çocuklarımızın bir nebze olsun bu sorunlardan uzaklaştırmak ve onların gününü dolu dolu coşkuyla geçirmelerine destek olmak için burada bu faaliyeti gerçekleştirdik.
Kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun. Alacaksan al beni, alacaksan al beni. Sonra pişman olursun. Şöyle.